Fenerbahçe, Beşiktaş'ı 3-2 yenerek şampiyonluk yolundaki ağırlığını artırdı. Derbide attığı gol hariç performansıyla da dikkat çeken isimlerden biri de İsmail Yüksek'ti. Milli futbolcunun istatistikleri şöyle gerçekleşti: 1 gol 2/3 isabetli şut, %67, 2 şut pası 5 rakip ceza sahasında topla buluşma 8 rakip sahada top kazanma 4 rakip sahada araya girme 2/2 isabetli uzun pas, %100, 11/12 3. bölgeye isabetli pas, %92, 53/60 isabetli pas, %88, 6/12 yerde kazanılan 1 ila 1, %50, ciğer ve kalp emojisi. Milli futbolcunun maç sonunda yaptığı paylaşıma ise takım arkadaşlarından yorumlar geldi. Özellikle Kerem Aktürkoğlu'nun kullandığı, "Farklı bir detaysın kardeşim" sözleri ilgi çekti. Asensio, alkış ve alev emojileri attı. İrfan Can Eğribayat, maşallah isom yorumunu yaptı. Edson Alvarez, ciğer ve kalp emojileriyle İsmail'e destek verdi. Semedo ise maestro ifadesini kullandı. Merih Demiral detayı. Fenerbahçe altyapısında yetişen ve kariyerine Suudi Arabistan ekibi Al Ahli'de devam eden milli stoper Merih Demiral da İsmail'in paylaşımına sessiz kalmadı. 27 yaşındaki savunmacı, alev ve kalp emojileri attı. Merih'in sezon sonunda Fenerbahçe'ye transfer olabileceği konuşuluyor. Al Ahli ile sözleşmesi 2026 yazında tamamlanacak. Ancak Suudi Arabistan ekibi mukavele yenilemeye çalışıyor. Öte yandan Portekiz basınına açıklamalar yapan Merih, "Suudi Arabistan'da çok mutluyum. Bu projenin ilk parçalarından biri olmaktan ve işlerin gidişatından memnunum. Transfer döneminde bize söylenen her şey yavaş yavaş meyvesini veriyor. Burada mutluyum ama gelecekte neler olacağını kimse bilemez" ifadelerini kullandı.